Roma'nın altın çağını başlatan adam mıydı? Yoksa kendi sonunu getiren bir diktatör mü? Halkın kahramanı mıydı? Yoksa açgözlü bir iktidar düşkünü mü? Tarih sahnesinde bazı isimler vardır ki yalnızca bir imparator, bir lider ya da bir fatih olarak anılmakla kalmaz. Onlar kaderi ellerinde şekillendiren insanlardır. Cesaretleriyle imparatorluklar kurar, dehalarıyla çağları değiştirirler. Ve bazen ihanete uğrayarak tarihin en büyük trajedilerinden birinin baş kahramanı olurlar. Bu bir adamın Roma'nın en güçlü dönemine giden yolu nasıl açtığının ve o yolun sonunda nasıl hançerlendiğinin hikayesi. Bu Julius Caesar'ın hikayesi. Hikayemizi tamamlamak için Orta Avrupa'ya, günümüz İtalya topraklarına bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Julius Caesar, milattan önce yüz yılında Roma'nın aristokrat sınıfına mensup ancak siyasi olarak zayıflamış bir ailede doğdu. Soyu Roma'nın efsanevi kurucusu Aeneas'a ve hatta tanrıça Venüs'e dayandırılıyordu. Babası Gaius Julius Caesar, mütevazı bir yönetici, annesi Aurelia ise Caesar'ın karakterinin şekillenmesinde büyük rol oynayan güçlü bir kadındı. Roma bu yıllarda çalkantılı bir dönemden geçiyordu. Senato, halkın giderek artan öfkesini dizginlemekte zorlanıyordu. Genç Sezar bu kaosun içinde büyüdü ve daha çocuk yaşta siyasetin ne kadar acımasız olabileceğini gördü. Halk ve aristokrasi arasında gerilim giderek artıyordu. İki büyük siyasi fraksiyon vardı. Populares, Halkçı Parti. Halkın çıkarlarını savunanlar. Optimates, seçkinler. Senato ve aristokrasinin gücünü korumak isteyenler. Sezar'ın ailesi Populares'e yakındı ve bu durum onun gelecekteki siyasi tutumunu belirleyecekti. Milattan önce seksen ikide Roma'da iç savaş patlak verdi. Güçlü general Lucius Cornelius Sulla, Populares hareketine bastırarak Roma'da diktatörlüğünü ilan etti. Sezar için büyük bir tehlike vardı. Çünkü amcası Gaius Marius, Sulla'nın en büyük düşmanıydı. Sulla, Sezar'a babasının ölümünden sonra ailesinin desteklediği gruptan dolayı düşman oldu. Sezar'ı öldürmek istedi ama bazı senatörler onu affetmesi için araya girdi. Sulla, genç Sezar'a baktı ve şu sözleri söyledi. Bu çocuğu bağışlıyorum ama bilin ki bir gün o da bizim sonumuzu getirecek. Sezar yine de Roma'da güvende değildi. Bu yüzden kaçtı ve bir süre sürgün hayatı yaşadı. Ancak bu kaçış onun kaderini değiştirecekti.
Roma'dan kaçan Sezar, milattan önce yetmiş beşte eğitim almak için Rodos'a gitmek üzere yola çıktı. Ancak yolda Kilikyalı korsanlar tarafından kaçırıldı. Korsanlar Sezar'ın soylu olduğunu biliyor ve ondan yirmi talent fidye istiyordu. Sezar buna kahkahalarla güldü ve "Benim gibi bir adam için yirmi talent mi? En az elli talent isteyin" dedi. Korsanlar bu cesareti anlamadılar ama fidyeyi artırdılar. Esaret altında olduğu süre boyunca Sezar korsanlarla alay etti. Onlara emirler verdi. Hatta onlarla birlikte oyunlar oynadı. Ancak onlara sürekli "Beni serbest bıraktığınızda hepinizi öldüreceğim" diyordu. Fidye ödendi ve Sezar serbest bırakıldı. Hemen bir donanma topladı. Korsanların peşine düştü ve onları yakaladı. Hepsini çarmıha gerdirerek idam ettirdi. Bu olay onun acımasız zekasını ve liderlik yeteneğini gösterdi. Roma iç savaşlardan yeni çıkmış ancak siyasi çekişmeler hala devam ediyordu. Sezar'ın yükselişi için en büyük engel Roma'daki iki güçlü adamdı. Marcus Licinius Crassus ve Gnaeus Pompeius Magnus. Crassus aşırı derecede zengin bir adamdı. Yangın çıkardığı evleri ucuza alıp restore ederek tekrar satmasıyla ünlüydü. Aynı zamanda Roma'nın en büyük köle sahiplerinden biriydi. Maddi gücüyle birçok senatörü satın alabiliyor, ancak halkın sevgisini kazanamıyordu. En büyük hayali askeri bir zafer kazanarak şanını tamamlamaktı. Pompeius ise Roma'nın en büyük generallerinden biriydi. Doğu seferlerindeki başarıları, korsanları yok etmesi ve büyük zaferleriyle halkın sevgisini kazanmıştı. Ancak senato onun bu yükselişinden rahatsızdı ve ona hak ettiği yetkileri vermekten kaçınıyordu. Pompeius ordusunun ve halkın sevgisini kazanmıştı. Ancak senatoya karşı hala güçlü bir desteğe ihtiyacı vardı. İşte tam bu noktada Julius Caesar devreye girdi. Roma'nın en güçlü iki adamı birbirlerine rakipti ve Sezar bunu avantaja çevirmeyi başardı. Onların arasındaki gerginliği kullanarak milattan önce altmış yılında birinci Triumvirliği kurdu. Bu ittifakın amacı şuydu. Pompeius, senatodan almak istediği yetkileri alacak ve doğudaki fetihleri güvence altına alacaktı. Crassus, kendisine uygun bir savaş ve zafer kazanma fırsatı bulacaktı. Sezar, konsül seçilecek ve Galya valisi olarak güçlü bir orduya sahip olacaktı.
Başlangıçta her şey yolundaymış gibi görünse de bu üç adam arasındaki ego savaşları zamanla bu ittifakı parçalamaya başladı. Özellikle Pompeius ve Crassus birbirlerinden nefret ediyordu. Sezar bir nevi arabulucu gibi hareket etse de bu ittifakın uzun süre devam etmeyeceğini biliyordu. Sezar, Crassus ile Pompeius'un arasındaki gerilimi kendi lehine çevirdi ve sonunda en güçlü isim olarak öne çıkmayı başardı. Ama bu Sezar'ın iktidar yolculuğundaki sadece bir adımdı. Önünde daha büyük mücadeleler, savaşlar ve ihanetler vardı. Konsüllüğünden sonra Sezar'a İtalya'nın kuzeyindeki Galya Cisalpina ve İlirya eyaletleri valilik olarak verilmişti. Ancak Sezar Roma'nın sınırlarını genişletmek ve gerçek bir askeri güç kazanmak istiyordu. O yüzden gözünü Roma'nın hala tam anlamıyla boyun eğdiremediği vahşi ve savaşçı kabilelerle dolu Galya'ya dikti. Galya, Romalılar için karmaşık ve tehlikeli bir bölgeydi. Farklı kabileler vardı ve her biri birbirinden bağımsızdı. Ancak aralarında tek bir ortak nokta vardı. Romalılardan nefret ediyorlardı. Ama Sezar için bu sadece bir fırsattı. Milattan önce elli sekiz ve elli yılları arasında süren Galya Savaşları onu hem Roma'nın en güçlü komutanı yapacak hem de bir efsaneye dönüştürecekti. İşte Sezar'ın Galya'da kazandığı en önemli savaşlar. Bibracte Savaşı. Milattan önce elli sekizde Sezar, Helvetler olarak bilinen büyük bir Galya kabilesini Bibracte Muharebesi'nde yok etti. Bu Sezar'ın Galya'daki ilk büyük zaferiydi ve Roma'ya bu toprakların efendisi olacağım mesajını veriyordu. Sabis Nehri Savaşı, Milattan önce elli yedi. Galya'daki en güçlü topluluklardan biri olan Belgae kabileleri Sezar'a karşı birleşti. Ancak Sezar'ın Roma lejyonları düşmanı beklenmedik bir hız ve stratejiyle alt etti. Britanya Seferleri. Sezar ilk kez Britanya'ya geçen Roma generali oldu. Gerçi ada halkları yani Britonlar güçlü bir direniş gösterdiği için uzun süreli bir fetih gerçekleşmedi ama Roma'nın gelecekte Britanya'yı ele geçirmesinin kapısını açtı. Alesia kuşatması. Galya'daki en tehlikeli düşman Vercingetorix adında bir savaşçıydı. Arverni kabilesinin lideriydi ve Sezar'a karşı tüm Galya kabilelerini birleştirmeyi başardı. Bu Sezar'ın en zorlu sınavı olacaktı. Vercingetorix ordusunu Alesia adlı tepe kentine çekti ve burada savunmaya geçti. Ancak Sezar Roma tarihinin en dahiyane kuşatma taktiklerinden birini kullanarak Alesia'yı tamamen izole etti.
Sezar, Alesia'nın etrafına devasa surlar, hendekler ve kapanlar inşa etti. Böylece içerideki Galya ordusunun çıkmasını engelledi. Ancak Sezar'ın ordusu dışarıdan gelen Galya takviye birlikleri tarafından saldırıya uğrayabilirdi. Bunun için ikinci bir dış sur daha inşa etti. Sezar'ın ordusu hem içerideki Galya ordusunu hem de dışarıdan gelen destek kuvvetlerini iki cephede savaşarak yok etti. Vercingetorix teslim olmak zorunda kaldı ve Sezar'a esir düştü. Sezar onu zaferle Roma'ya götürdü ve yıllar sonra Roma'da bir gladyatör arenasında infaz ettirdi. Bu savaş Sezar'ı tartışmasız Roma'nın en güçlü generali yaptı. Ama onun için asıl savaş henüz başlamamıştı. Senato, Sezar'ın Roma'ya dönmesini istiyordu. Ama Sezar'ın tek başına dönmesini, ordusunu dağıtmasını ve hesap vermesini talep ettiler. Bu bir tuzaktı. Sezar Roma'ya silahsız dönerse düşmanları onu yok edecekti. Sezar, Rubicon nehrine geldiğinde tarihi kararını verdi. Orduyla nehri geçti ve ünlü sözünü söyledi. Zarlar atıldı. Bu Roma'da iç savaşın başlangıcıydı. Sezar, eski dostu ve şimdi düşmanı olan Pompeius Magnus ile savaştı. Milattan önce kırk sekizde Pharsalus Savaşı'nda Pompeius'u yendi. Pompeius Mısır'a kaçtı. Ama burada ihanete uğrayarak öldürüldü. Sezar artık Roma'nın tek hakimiydi. Ama bu hakimiyet kısa sürecekti. Pompeius'un ölümünden sonra Sezar Mısır'a gitti. Burada tarihin en güçlü kadınlarından biriyle tanıştı. Kleopatra. Kleopatra Mısır tahtını ele geçirmek istiyordu ve Sezar'ı etkileyerek bunu başardı. Sezar Mısır'da birkaç ay geçirdi ve Kleopatra ile bir ilişkisi oldu. Onlardan doğan çocuk Sezarion, Sezar'ın tek oğlu olarak tarihe geçti. Ancak Roma'da düşmanları ona karşı büyük bir plan yapıyordu. Julius Caesar, tanrıların bile kıskanacağı bir kudrete ulaşmıştı. Roma'nın efendisi, halkın sevgilisi, orduların yenilmez komutanıydı. Ancak tarih en parlak güneşlerin en sert fırtınalarla söndüğünü gösterir. Ve Sezar ne yazık ki kendi gölgesinden bile büyük bir düşman yaratmıştı. Roma'nın aristokrat senatörleri Sezar'ın gücünden korkuyordu. Çünkü o artık bir komutan değildi. Bir hükümdar, bir kral, hatta bir tanrı gibi davranmaya başlamıştı. Halkın onu ömür boyu diktatör ilan etmesi, senatonun ona karşı olan nefretini körükledi. Ancak asıl kırılma noktası milattan önce kırk dörtte Sezar'a bir taç sunulmasıydı. Senato, Roma'nın bir kral tarafından yönetilmesini istemiyordu.
Ve eğer Sezar bir kral olmaya niyetliyse onun ölmesi gerekiyordu. Böylece tarih belki de en meşhur ihaneti yazmaya başladı. Roma'nın kaderini değiştiren o uğursuz gün milattan önce kırk dörtte on beş Mart'tı. Tarihe Mart'ın idleri olarak kazınacak olan o gün Sezar senato binasına çağrılmıştı. Ancak bu bir toplantı değil, önceden hazırlanmış bir cellat töreniydi. Komplocular arasında Roma'nın en güçlü adamları vardı. Marcus Junius Brutus, Sezar'ın oğlu gibi sevdiği dostu. Ancak Brutus halkın gözünde cumhuriyetin son umudu olarak görülüyordu. Gaius Cassius Longinus, Sezar'ın yükselişinden nefret eden eski bir komutandı. Decimus Brutus, Sezar'a en sadık görünen adamlardan biri, ancak ihanetin yüzü dostlardan gelirdi. Sezar, senatoya girerken içeride bıçaklarını gizlice sıkan altmıştan fazla adam onu bekliyordu. Kimse konuşmuyordu. Sadece hançerlerin sessizliği. İlk bıçak darbesi Cassius'tan geldi. Sezar ona öfkeyle baktı. Sonra bir diğeri, bir başkası. Kan kırmızı togalara sıçrıyor, mermer sütunlar kana bulanıyordu. Sezar bir aslan gibi dövüşmeye çalıştı ama sayılar çok fazlaydı. Ve sonra o an geldi. Sezar gözlerini kaldırdı ve en sevdiği adamı Brutus'u gördü. O da hançerini kaldırmıştı. O da ihanete katılmıştı. Sezar'ın dizleri titredi. Sadece bir cümle fısıldayabildi. Sen de mi Brutus? Sonra Romalı tarihçilere göre Sezar togasını başına çekti ve onurunu koruyarak yere düştü. yirmi üç kez bıçaklanmıştı. Ancak ironi şuydu ki ölümcül darbe aslında hiçbir bıçaktan gelmemişti. Sezar ihanetin ağırlığıyla öldü. Onun bedeni senatonun mermer zeminine yığıldı ve Roma bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Sezar'ın ölümü Roma'yı kurtarmadı. Aksine daha da büyük bir kaosa sürükledi. Onun kanı henüz kurumadan Roma bir iç savaşın dibine düşecekti. Ve Sezar'ın intikamı çok daha korkunç bir şekilde alınacaktı. Ama tüm bu kaosa rağmen Sezar'ın adı asla unutulmadı. Hatta Sezar kelimesi imparatorluklarla özdeşleşti. Ondan sonra gelen hükümdarlar onun adını taşımak için birbirleriyle savaştılar. Sezar kelimesi Roma'dan Osmanlı'ya, Napolyon'dan Hitler'e kadar tüm tarihte liderlik anlamına geldi. Sezar öldü ama Sezar asla kaybolmadı.